Dostlar merhaba. Bugün onuncu sözden dördüncü hakikati birlikte paylaşalım. Bab-ı Cud ve Cemal'dir. İsmi Cevat ve Cemil'in cilvesidir. Cud cömertlik demek, cemal malum. Hiç mümkün müdür ki nihayetsiz cud ve sehavet, cud ve sehavet, cömertlik, sehavet, isar, üç ayrı kelime. Cömertlik başta bir ahlaktır. Yani sevabı, neticesi, karşılığı düşünülmeksizin direkt olarak içten geldiği gibi davranmak. O zaman ahlak olur. Değilse ibadet olmaya devam eder. Cömertliğin ilk mertebesi zekat mertebesi olarak addedilir. Sadaka olarak verilen ise sehavete, bir üst mertebeye geçer. Bunun da bir en üstü olan İsar vardır ki ayet-i kerimede kendileri ihtiyaç içindeyken kardeşlerini ve diğerlerini kendi nefsine tercih ederler. Yani kendine hiç bırakmayarak vermek, infakta bulunmak, ikramda bulunmak. Şimdi tekrar başa dönelim. Hiç mümkün müdür ki nihayetsiz cud, cömertlik ve sehavet, tükenmez servet, bitmez hazineler, misilsiz sermedi cemal, kusursuz ebedi kemal, bir dar-ı saadet ve mahalli ziyafet içinde daimi bulunacak olan muhtaç şakirleri, şükreden muhtaçları, müştak ayinedarları, iştiyaklı aşk mertebesinde arzulkar olan aynalarını ve mütehayyir, hayreti daim olan seyircileri istemesinler. Evet, maşukun hüsnü, aşıkın nazarını iltizam ettiği gibi, nakkaş-ı ezeliğinin rububiyeti de insanın nazarını iktiza eder ki, hayret ve tefekkürle, hayret ve tefekkürle. Çok önemli iki kelime. Yani istidadımıza konmuş olan çekirdek halindeki sermayelerin içlerinde en önemlilerinden hayret. Ama neye hayret? Ve tefekkürle, takdir ve tahsinlerde. Yine takdir edebilme insanın fıtratında vardır ama neyi takdir edecek? Ve tahsinlerde, alkışlamalar, beğenmelerde bulunacak ve kimi niçin beğenecek, alkışlayacak. Hepsinin ifrat ve tefriti vardır. Bütün duyguların. Sevmenin de, korkmanın da, özlemin de vesaire. Merakında.
Bunun orta yolu olanı veriliş gayesine göre kullanıldığı zaman hem kemale erer, hem insanı mutlu eder, hem o nimetin, o duygunun şükrü eda edilmiş olur. Üstüne bunlar yetmiyor gibi ahiret diyarında da mükafatı tekrar ödenir. Böyle bir nimet. Peki aksi nedir? Yerli yerine kullanmayınca zaten aksi olarak önce kişinin psikolojik yapısı, manevi dünyası bozulur. Bu bozulunca maddi hayatı da sıkıntılara girer. Yani yaşam kalitesi düşer. Öteyi zaten karıştırmıyoruz. Evet, dünya yüzünü bu kadar müzeyyen masnuatıyla, zinetli sanatlarıyla süslendirmek, ay ile güneşi lamba yapmak. Burada şimdi ay ile güneşi lamba yapmak derken tefekkürde diyor ilmi olanlar derinleşebilir de o konunun ilim erbabı olmayanlar yüzeysel bakar. Ne demek? Biz astronomi okumadığımıza göre, kozmografya vesaire bilim adamı olmadığımıza göre güneş ve ayla ilgimiz böyle biraz daha bedihi zevk anlamında. Yani mehtaplı gecelerde ayın pırıl pırıl bakması vesaire gibi, güneşin lamba olması, ışık vermesi, ısı vermesi, sırtımızı ısıtması, yaz mevsiminde güneşlenmek gibi. Yani bize bu iki kelime biraz daha yüzeysel bir şey ifade ediyor. Ama ilim erbabına, bunun bilimini yapanlar için tabii ki başka başka derinleşmeler sağlayacaklardır. Böyle bir bakalım, sıra standartlar olarak bakalım. Masnuatıyla süslendirmek, güneş ve ayı lamba yapmak, yeryüzünü bir sofrayı nimet ederek, nimetin en güzel çeşitleriyle doldurmak, meyveli ağaçları birer kap yapmak, her mevsimde birçok defalar tecdit etmek, hadsiz bir cömertliği, sehaveti gösterir. Böyle nihayetsiz bir cud ve sehavet, öyle tükenmez hazineler ve rahmet, hem daimi hem arzu edilen her şey içinde bulunur bir dar-ı ziyafet. Mahalli saadet ister. Hem kat'i ister ki o ziyafetten lezzet alanlar, yani dünyanın bu sayılan nimetlerinin farkına varanlar, bununla lezzet alanlar o mahalli saadette devam etsinler. Demek ki ebedi olarak bir yerlerde de bu nimetlerle iştigal etmeye devam edilsin, ebedi kalsınlar. Ta, ta zeval ve firakla elem çekmesinler. Çünkü zevali elem lezzet olduğu gibi, yani elemler son bulunca lezzet gelir. Zevali lezzet dahi elemdir. Tam tersine lezzetlerin de sonu elemdir. Yani her gecenin sabahı, her kışın baharı gibi, her şey alternatif akım gibi bir aşağı bir yukarı bir iniş bir çıkış şeklinde devam ediyor. Öyle sehavet elem çektirmek istemez.
Demek ki bir demek ebedi bir cenneti hem içinde ebedi muhtaçları ister. Çünkü nihayetsiz cud ve seha nihayetsiz ihsan etmek ister, nimetlendirmek ister. Nihayetsiz ihsan ve nimetlendirmek ise nihayetsiz minnettarlık ve nimetlenmek ister. Bu ise ihsana mazhar olan şahsın devamlı vücudunu ister. Burada ihsana mazhar olanların ve bunu farkına varanların devamlı vücudunu ister. Baki o bir alemde bulunmaları, devam etmeleri. Ta daimi tenavumla devamlı nimetlenmekle daimi o nimetlere karşı şükür ve minnettarlığını göstersin. Yoksa zeval ile acılaşan cüz'i bir telezzüz kısacık bir zamanda böyle cudu sehanın muktezası ile kabili tevfik değildir. Hem dahi meşeri sanat-ı ilahi olan Allah'ın güzel sanatlarının sergilendiği şu aktar-ı alem yeryüzü sergilerine bak. Bak dendiği zaman tıpkı Musa Aleyhisselam'ın Ya Rabbi cemalini göster dediğinde Allah-u Teala bulunduğu yerde Tur dibindeydi. Bak dedi. Tur'a bak dedi. Yani bulunduğu yerde sanat-ı ilahiye bak diye hitap etti ve malum e, cemali bir tecelli, nur, Musa Aleyhisselam'ın e, düşüp bayılma olayı ve ayılması, ondan sonraki seni burada dünya gözüyle göremeyeceklerine inananların ilkiyim ayet-i kerimesiyle ikrar ettiği mevzu. O halde bize de bak deniyor. Nereye? Meşeri sanat-ı ilahiyeye, Allah'ın sanatlarının sergilendiği bu yeryüzüne bak. Yeryüzündeki nebatat ve hayvanatın, nebatatın her çeşidi. Yenilen, içilen, koklanan vesaire yani. Ve hayvanatın tekrar her çeşidi. Ellerinde bulunan olan ilanat-ı Rabbaniye'ye dikkat et. Mehasin-i rububiyetin, Allah'ın rububiyetinin dellalları olan enbiya başta ve arkasından evliyaya kulak ver. Yani peygamberler ve peygamberlerden sonra onun varisleri olan evliyasına, alimlerine kulak ver. Nasıl müttefikan, hepsi ittifakla hep bir aynı şeyi konuda aynı fikir birliği etmiş gibi Sani Zülcelal'in kusursuz kemalatını harika sanatlarının teşhiriyle gösteriyorlar. Allah Teala'nın kusursuz kemalatını yine yaşadığımız diyarda, ortamda, dünyada harika sanatlarının teşhiriyle gösteriyorlar. Demek ki göz gezdirmemek lazım. Bakmak başka bir şey, göz gezdirmek başka bir şey. İtinayla bakılınca Onun için Yunus Emre'nin güzel bir sözü, ne dilersen haktan dile, kılavuzla gir doğru yola. Kılavuzla gir doğru yola. Başka bir yerde her kişiye el verme, yolun sarpa sardırır diyor. Yani rehberin de kılavuzun da karga olmamalı gibi Türkçesi bizim atasözüne gelmiş olanı dikkat etmek gerekir. Yani Enbiya'ya ve evliyaya kulak ver derken Enbiya'dan sonra son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyeceği için onun yolunda bu ümmetin alimleri Beni İsrail peygamberleri gibidir dediğinden kuvvetli ihtimali var. Beyan ediyorlar, enzar dikkati bunları söylüyorlar, nazarları celbediyorlar. Demek bu alemin saniinin pek mühim ve hayret verici gizli kemalatı vardır. Hayret verici gizli kemalatı vardır. Hayreti kullanamıyor, hayali es geçiyoruz. Dünyanın cazibeli nefse bakan tarafına, cismani olan lezzetlerine çok dalınca mana kaynıyor. Ülfet belası oluyor, alışkanlık belası, körlük oluşturuyor. Ruh kendine düşeni tam alamıyor. Aç kalıyor, tıpkı susadıkça tuzlu su misali ruh ve kalp aç kaldıkça yine boşluğu cismani ihtiyaç zannedip hazlara boğmaya çalışıyoruz. Neticede kainatta elimizde nice güzellikler geçip gidiyor. Bu harika sanatlarla onları göstermek ister. Çünkü gizli kusursuz kemalat ise takdir edici, istihsan edici, beğenici, maşallah diyerek müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Daimi kemalat ise daimi tezahür ister. O ise takdir ve istihsan edicilerin, beğenenlerin devamı vücudunu ister. Hem bir vakit bir ayı gayet tatlı üzüm asması altında girer, üzümleri yemek ister. Koparamadığı yetişmez, asmaya da çıkamaz, kendi kendine teselli vermek için kendi lisanı ekşidir der gider. Hem dahi kainatın yüzünde serilmiş olan gayetle güzel ve sanatlı ve parlak ve süslü şu mevcudat, ışık güneşi bildirdiği gibi misilsiz manevi bir cemalin mehasinini bildirir ve nazirsiz, eşsiz, hafi, gizli bir hüsnün, güzelliğin letaifine işaret eder. O münezzeh hüsün, o mukaddes cemalin cilvesinden esmalarda belki her isimde çok gizli defineler bulunduğunu işaret eder. İşte şu derece âli, nazirsiz, gizli bir cemal ise kendi mehasinini, güzelliğini bir miratta, aynada görmek ve hüsnünün, güzelliğinin derecelerini ve cemalinin ölçeklerini, mikyaslarını zişur ve müştak bir aynada, zişur insan ve melek anlamında, müştak arzu eden birinin bir aynada müşahede etmek istediği gibi, görmek istediği gibi başkalarının nazarıyla yine sevgili cemaline bakmak için de görünmek de ister. Demek iki vecihle kendi cemaline bakmak. Biri, her biri başka başka renkte olan aynalarda bizzat müşahede etmek.
Diğeri müştak olan seyirci ve mütehayyir, hayrette kalmış olan beğenicilerin, istihsancıların müşahedesiyle müşahede etmek ister. Demek bir direkt kendi bakışıyla Cenab-ı Hak yarattığı eserleri temaşası vardı. Bir de şuurlu varlık başta insan olmak üzere onların bak denilen yere bakarak o niyetle, o amaçla baktığında gören gözü olurum hadis-i şerifiyle o gözle de kainata, eserlerine Cenab-ı Hak bizzat kendi bakmış olacak. Demek hüsün ve cemal görmek ve görünmek ister. Görmek, görünmek ise müştak seyirci, mütehayyir istihsan edicilerin vücudunu ister. Hüsün ve cemal ebedi sermedi olduğundan müştakların devamı vücudunu ister. Çünkü daimi bir cemal ise zail, geçici bir müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla bir şeyin son bulması, bitmesi düşüncesiyle muhabbeti ne yapar? Adavete, öfkeye, küsmeye döner. Hayreti istifafa, hayreti hafife almaya, hürmeti tahkire, alaya meyleder. Çünkü hodgam insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi yetişemediği şeye de zıddır. Az evvel örneği vermişti. İşte mahlukat ayı dedi belki, erişemediği üzümlere koruktur der. Yani bir şey ele geçmeyince onun yaramazlığına, lüzumsuzluğuna dair bir sürü bahane uydurmaya çalışıyor. Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabeleye layık olan bir cemale karşı zımmen bir adavet ve kin ve inkar ile mukabele eder. İşte kafir Allah'ın düşmanı olduğunun sırrı bundan anlaşılıyor. Madem o nihayetsiz sehaveti cud ve misilsiz cemali hüsün, o kusursuz kemalat, ebedi müteşekkirleri, daim şükredenleri, müştakları, arzu edenleri, iştiyak edenleri, müstahsinleri, beğenenleri iktiza eder. Halbuki şu misafirhaneyi dünyada görüyoruz, herkes çabuk gidiyor, kayboluyor. O sehavetin ihsanını ancak az bir parça tadıyor. İştahsı açılır fakat yemez gider. O cemal, o kemalin dahi ancak biraz ışığına, belki bir zayıf gölgesine bir anda bakıp doymadan gidiyor. Demek bir seyrangahı daimiye gidiliyor. Demek ki bura numune diyarı, tatma diyarı, doyma diyarına doğru bir yolculuk, sevkiyat devam ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.